Arkadaşlar bugün size beraber video çektim. Şimdi videoyu gösteriyorum. Bakın. Bakın PUBG Mobile'e geri döndüm. Gerçekten de döndüm. Bakın. Şimdi bugün de Blood Street diye bir oyun buldum. Çok zor oynaması. Belki siz prosunuzdur, bilmiyorum. Arkadaşlar şu an yükledim. Açıyorum. Videoyu kesmek zorundayım. Açılması için dosyalar gözüküyor. Benim böyle şeyleri isteyecek. Açılası kadar bir videoyu kesmek zorundayım. Görüşürüz oyun açıldığım. Şimdi bu arada Black Ice. Arkadaşlar bakın. Oyuna girdim. Bakın böyle. Şurada bir tane uçak var. Şimdi ben uçuyorum. Çok güzel yani. Paraşütü açalım. Paraşütü kapatalım. Ve ateş edelim. Paraşütü açalım. Dursun. Dursun değişelim. Şöyle değiştirelim. Tamam, değiştirelim.
Light 'em up. I'm under fire.
Şimdi aşağı inelim. Böyle özellikle geldim. Burada çünkü tüfek veriyorlar.
Enemy spotted.
Dur. Şimdi SMGS Muhammed alalım. Muhammed mi Mehmet mi bilmiyorum valla. Şurada bir pompalımızı alalım. Yes yes. Oh my god. Sana silah ver. Ne? Ver. Al bakalım. <laughs> Şimdi seni alayım. Pompalı mermisi. Heh. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söyleyemiyorum ya. <laughs> Neyse durun. Biri mi var lan? Oğlum biri mi var laha?
I'm under fire. Light 'em up.
Lahana. Abi bu nasıl bir lan?
Enemy hit. Enemy spotted.
Arkadaşlar sessiz olun, birileri var. Arkadaşlar.
Defensive turret activated. Enemy hit.
Birileri var.
I'm reloading. Using a bandage.
Evet arkadaşlar. Bu oyunda çok iyi değilim. Adam nerede lan? Oyunda adam göstermiyor. Adam nerede? Adam bulamadığım için aşağı inmek zorunda.
Enemy spotted. Light 'em up.
Abi. Neyse bir şey olmaz abi.
The safe zone is shifting.
Bu oyunda bilmeyenler olursa kendimizi canlandırabiliyoruz. Hı. Aa, gördüm.
The safe zone is shifting.
Güzel. Sevmeyen çok seviyorum yani. Çok severim. Süt sevmeyenler yorumlara 2 yazsın. Süt çok sevenler yorumlara 111 yazsın. Arkadaşlar. Aha geliyor arkadaşlar. Ne yapıyor? O beni öldürdü ya şuraya. O beni öldürmeyecek.
Roger.
O adam beni öldürmeyecek. O beni öldürmeyecekti. Ah ah ah. Gel lan buraya. Oğlum sen beni öldürmeyecektin lan. Ver abi abi abi. Abi kaç kaç. Kaç kaç bebeğim.
Defensive turret activated.
Sen ne yapıyorsun?
Taking hit.
Gel bakayım abi. Abi silah. Oh my god. Hayatımda ilk defa böyle silah gördüm. Abicim. Hadi hızlı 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 ver bakayım abi.
Enemy squad wiped out.
Şey ver bakayım abi. Çok güzel rahatladım. Rahatladım rahatladım. Arasında rahatladım rahatladım. Sen gel bakayım sen gel. Sen şimdi ciğerlerini alacağım ha.
Weapon here.
Yok yok abicim ya. Uydurmuşlar. Bak bak siyahlıyor bak bak bak. Görüyor musun şurayı? Şu detaya bakın arkadaşlar bakın. Bakın.
Vay sahtekar! O beni öldürmüş. Belem belem. Ne oluyor? Gümüş. Gümüş değil arkadaşlar bu oyunda. Bu oyunda bronz oldum. Oyunu oynaya gümüş oldum. Arkadaşlar, oyun nasıl yüklendiğimizi açalım. Değil mi? Şimdi arkadaşlar, oyun nasıl yüklendiğimi. Arkadaşlar bakın. Şu an arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Ücretsiz, çok iyi. Buradan arama yerlerinden yazıyoruz ki Blood B L O O S T R Strike. Bakın S R K Max. Max yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, Blood Streak Max yazıyoruz ve ortaya çıkan oyun bu arkadaşlar. Bunu bazı kişiler biliyordur. Çok güzel bir oyun. Bu PUBG. PUBG arkadaşlar, bu oyun bundan kötü. Bu oyun bundan daha iyi. En iyisi PUBG. Bunu beyninize sokun. Blood Streak Max PUBG'den kötü arkadaşlar. PUBG Mobile Blood Streak Max'tan daha iyi. Anladınız mı? Bayağı özellikler var PUBG'de. Bunda yok. Hadi arkadaşlar. Bunda hiç şey falan gelmiyor. Mod falan gelmiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yüklemek isteyenler yüklemesin. Zorla diyen yok. Yüklememek isteyenler yüklemesin. Bana ne abicim? Ben mi diyorum yükle diye? Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Cenerimo.